Gelişim oyunu dördüncü gündeyiz. Herkese merhaba. Bugün günlerden salı. Birkaç gün ara verdik. Ee, biraz işlerim vardı benim de, yetiştiremedim o yüzden. Bugün çek- çekiyorum tekrar ve devam edeceğiz tabii ki. Bugünün konusu değişim oyununda dördüncü gündeki konumuz vazgeçmek ve vazgeçememek ya da vazgeçmemek. Ee, ve bunun bize nasıl başarıya götüreceğini anlatacağım aslında. Biz e, kendimize şimdi yeni alışkanlıklar ekledik. Zaten dinlediniz. Tekrar tekrar tekrarlamak istemiyorum kesinlikle. E, kendi normal rutin alışkanlıklarımızın kenarlarına küçük küçük minik minik böyle hediye gibi, sürpriz gibi e, güzel alışkanlıklar ekledik. Bu alışkanlıklar eğer e, beni gerçekten çok sinirlendiriyorsa, beni bozuyorsa, beni böyle çok öf ya akşam olacak, gene o rutin gelecek, gene onu yapmak zorundayım falan gibi benim bütün modumu düşüren ve bozan şeyler bulduysam kendime eğer, kendimi gözlemliyorum ve bundan vazgeçiyorum. Kesinlikle vazgeçiyorsunuz. Israr etmek yok. Israr et, ısrar etmek yasak. Yani birkaç gün deniyorsunuz, baktınız yapamadınız, orası akmadı, o alışkanlık akmadı. Bu çok basit bir şey bile olabilir. Yani sadece bir satır kitap okumak bile olabilir. Kitap okumak olayını ya birazcık daha büyük bir challenge yaparak değiştirebilirsiniz. Yani bir satırı zihniniz orada algılamıyordur ya da önemsemiyordur. Hani bir satır okusam ne olacak, okumasam ne olacak, adapte bile olamıyorum, bu ne demek ki falan diyor olabilir. Yani bu bir sayfa olabilir, on sayfa olabilir sizin küçümsediğiniz alan. <laughs> Hani bir satır olmayabilir. Burada atıyorum bir sayfa kitap okuyacağım dediğinizde bunu on sayfaya çıkartabilirsiniz. Ha, on sayfa ya da kitap bazı bölümlerden oluşuyordur. Tabii bu bölümler <laughs> yüz sayfa olmasın. Ama hani sekiz sayfalık, on beş sayfalık falan bazı bölümlerden oluşan kitaplar var. Ya da kendinize özellikle böyle kitaplar bulabilirsiniz. Ee, hani bir bölüm bitireceğim bugün ee, ya da en azından on sayfa okuyacağım diyebilirsiniz. Normal okuduğunuzun ya da kendinize koyduğunuz sınırın dışına çıkmak olabilir, alışkanlık değiştirmek ya da gerçekten artık o kitabı açmak bile istemiyorsanız tamamen farklı bir alışkanlığa geçmek. Ama gerçekten normal rutinlerinizin ve alışkanlıklarınızın yanına gerçek anlamda bir ım, alışkanlık eklemek. E, bu çok farklı bir şey de olabilir. Kitapsa ve bunu yapamadıysam ben bunu tamamen üstünü çizip tamam bunu burada bırakıyorum. Birkaç gün denedim ve zaman kaybetmek istemiyorum. Çünkü bunlar bize hem zaman kaybettiriyor hem de biz bunları yapacağız derken çok fazla yoruluyoruz. Ve sonra tekrar aynı bir rutin eklemek ya da yeni bir alışkanlık eklemek bizim için çok daha zor ve çok daha fazla zaman alıyor. Yani aradan altı ay falan geçiyor e, ve bu da insan ömrü için çok önemli. E, o yüzden hızlı gideceğiz. Yani hızlı gitmemiz çok önemli. Niye önemli hızlı gitmek? Ee, Biz aslında kendi kendimize yavaşladığımızda, yani bana ne iyi geleceğini ben çok sindirerek hissettiğimde, düşündüğümde, bu alana kanalize olduğumda, bana iyi gelecek şeyi bulduğumda zaten zamanı hızlandırmış oluyorum. Yani hızlanın, işte sürekli işte bir şeyler yapın, çalışın falan demiyorum tabii ki. Bu değil aslında hızlanmak demek. Hızlanmak demek biraz vitesi geri vitese atıp, yani biraz yavaşlayıp bir etrafı izlemek ve gerçekten ben ne istiyorum? Bu gerçek istediğim şey mi diye sormak. Bazen çok takıntılı olduğumuz şeyler olabiliyor.
Ee, bu ne bileyim işte bir yerde rol almak, işte bir yere seyahat etmek, e, biriyle görüşmek, buluşmak ya da bazı, bazı anlamlarda belki bütçe ya da bereketle alakalı şeyler olabiliyor. Ama buralarda bile gerçek istediğiniz o mu? Ya evet ben gerçekten bunu istiyorum. Hiç düşünmeden gerçekten bunu istiyorum, gerçekten bunu istiyorum alanından çıkıp gözlerinizi kapatıp sakinleşip zaten o istediğiniz şeylerin hepsi elinizde olsaydı asıl içinizden gelen isteğiniz ne olurdu? Bunu kendinize sorabilmek. Ve bunun dışında da çok basit ama çok çok basit bir yöntemle evet ben bugün on sayfa kitap okuyacak ya da bir sayfa kitap okuyacaktım. Ama bir sayfa kitabı ben hala altı gündür, bir haftadır, yedi gündür, dört gündür erteliyorum ve hala yapmadım. Kitap okumanın üstünü çiziyorum. Yani ya orayı iki katına çıkartıyorum, üç katına çıkartıyorum. Hani bir sayfaysa eğer onu on sayfaya çeviriyorum. Her gün on sayfa okumak gibi. Ee, ya da diyorum ki artık o kitabı gözüm görmek istemiyor dediğimde o kitabı tamamen kapatıp başka bir alışkanlık ediyorum, ediniyorum. Çünkü A noktasından B noktasına giderken yani o eski kutudan yeni kutuya adım atarken aslında ihtiyacımız olan tek şey biraz şefkat, biraz anlayış. En başta ama en başta. Eğer ben bir şeylere karar verdiysem, eğer ben bir konuda adım atmak istiyorsam ya da adım atıyorsam, adım atmaya çalışıyorsam ama yarım da bırakıyorsam aynı zamanda o adım doğru adım benim için değildir. Başkaları için kitap okumak doğru adım olmuş olabilir ve annem, babam, öğretmenim bana bunu öğretmiş olabilir ama benim için doğru adım belki beş dakika sadece nefes egzersizi yapmak olacak. Ee, belki sadece ılık bir ıhlamur ya da ılık bir çay, ılık bir kahve ya da sıcak bir kahve içmek olacak. Ee, ayaklarımı uzatıp dinlenerek. Belki benim için o rutin e, kendime gerçek anlamda vakit ayırıp on dakika komik bir şeyler izlemek ya da tek bir bölüm sitcom izlemek olacak. E, bunu tamamen kendi alanınızda e, size bırakıyorum. Sadece o da olmuyorsa, o da olmuyorsa, o da olmuyorsa her zaman e, ilk önce bir iki ile çarpın. Yani iki katını yapacağım. Tamam, tatmin oluyor musun? İki katını da görmek istemiyorum. Yani ben bunu yapmak istemiyorum olayı varsa, alanı varsa içinizde, o zaman da gerçekten siz kimsiniz? Gerçekten ne yapmak istiyorsunuz? Mesela çocuğunuzun bir oyuncak istediğini düşünün. O oyuncağı değil de onun yanındaki başka bir oyuncak, hiç alakasız bir oyuncak. Mesela Lego istiyor sizden ama sonra siz ona bir kalkıp peluş bir oyuncak alıyorsunuz. Bir maymun alıyorsunuz mesela. Diyorsunuz ki yani peluş daha pahalıydı ya da daha büyüktü ya da daha yumuşaktı. Ee, ama çocuğun istediği o değil. Ve o çocuk tekrar oraya gitti, tekrar onu isteyecek. Ama çocuk ne istediğini biliyorsa çok önemli bu. Ee, siz ne istediğinizi bilmiyor olabilirsiniz, bilip erteliyor olabilirsiniz. Yani şu anda buna ihtiyacım yok. Atıyorum diyelim ki çok çalışmamız gerekiyor. Çok ama. Ve e, içinizdeki bir ses diyor ki ya biraz bir yarım saat böyle eğlenceli bir şeyler izle. Git bir dışarıda bir dolaş, bir kahve iç. Sonra zihninizdeki bir yerde diyor ki hayır, hiçbir yere gidemezsin, sen ne yaptın zannediyorsun? Yani şu anda sen oturup bunların hepsini bitirmen gerekiyor. Sen kimsin yani, sen bunları yaparsan zaten bitiremeyeceksin bunları, yarım kalacak falan, böyle sürekli bir vıdı vıdı var.
E, işte burada, tam da burada e, <coughs> kendi karakterinizi bilip oradaki molayı vermek. Evet, bütün gece arkadaşlarınızla geçirin, bütün gece eğlenin, e, işte için coşun falan tabii ki demiyorum. E, ama bu da olabilir bu arada. Hani ertesi güne yetiştireceğiniz çok zorunlu bir şeyiniz yoksa bu da olabilir. Ama daha kolay, daha basit, sizi daha az yoracak rutinler, daha az yoracak alışkanlıklar yaratabilmek ve işinize yaramayanlardan e, gurur yapmadan, yani o yapıyor, bu yapıyor, herkes işte bu kadar yürüyor, herkes bu kadar koşuyor, ben niye yapamıyorum deyip gurur yapmadan e, ya da çok da umursamaz olmadan aynı zamanda vazgeçmeyi bilmek ve yeni bir alana doğru geçmek çok önemli. Yeni bir alana geçerken de eğer ben onu birkaç gün yaptıysam ama gerçekten yıllardır benim istediğim şeyse, çünkü çok istediğim şeyleri de zihnim bana, e, benim manipüle ederek bana yaptırmayabilir. Ee, çok istediğim şeyler konusunda da kendimi daha rahat bırakmak. Yani atıyorum diyelim ki televizyon izlemek. Zaten bunu yapacağım ya da ne bileyim biraz yazı yazmak olabilir. Ee, biraz oturup keyif yapmak olabilir. Ee, kahvemi içerken işte bir müzik dinlemek olabilir. Ama zihin orada bize izin vermiyorsa eğer o izni kendinize almayı öğrenmek ve o alışkanlığınızı vazgeçilmez yapmak sizi başarının en e, büyük ve artık asla sarsılmaz, yani hiçbir şey sarsılmaz değildir. Tabii ki sarsılabilirsiniz ama e, çok daha kuvvetleneceğiniz ve çok daha kökleneceğiniz bir tarafına doğru götürmeye başlayacak. Buna emin olabilirsiniz. Ee, özellikle bütçe, yani bütçe demeyelim de bereket, e, para konularında, kazanç konularında özellikle e, sarsılmaz bir adım ve vazgeçilmeyen yeni alışkanlıklar, yeni minik alışkanlıklar inanılmaz derecede hızlı etki gösteren e, ve büyük bir şekilde sizi etkilemeye doğru dönüşen, fikirlerinizi, kararlarınızı, adımlarınızı, her şeyi etkileyen ve sonrasında size kazanç olarak, olarak geri dönen e, muhteşem o temelleri oluşturuyor. O yüzden vazgeçmeniz gereken yeni alışkanlıklar ya da eskiler, vazgeçmemeniz ve bırakmamanız gerekenler, bunların hepsine ben bakmanızı e, rica ediyorum sizden. E, bugünün konuları bunlar. Bugünün konuları aslında çok netti. Dördüncü güne tam uygun e, bir şey oldu, e, adım oldu. E, ben de adım atarken aslında kendimi gözlemleyerek ve hangilerinde başarılı olduysam, nasıl başarılı olduysam biraz daha bunları gözlemleyerek bu yedi günü oluşturdum. Ve şimdi size anlatırken tekrar fark ettim ki evet, o dördüncü günün muazzamlığı ve dördüncü günün özellikle tam ortasında, çünkü bırakmaların en çok olduğu alan oluyor. Bazen birinci gün en çok olan alan, bazen hiç başlayamamak en çok e, bırakılan yer, bazen de tam dördüncü gün. Ama dördüncü günden sonra artık dördüncü güne kadar yaptıysak kimse bırakmıyor. E, onu söyleyebilirim. E, ben de bir ara verdim bu arada. E, küçük bir araydı, evet.
Ama sonuçta ben de bir ara verdim. Bu yedi günlük bir challenge'tı. Evet, araya bir ara girdi. Hani burada aslında, e, şeyi de görebilirsiniz. Kendine izin vermenin coşkusu. Yani burada izin verdim ama izin verdikten sonra devam ediyorum. Ve bu yine benim coşku alanım. Yine benim yapmak istediğim bir alan. E, siz de yedi gün boyunca bunların özetini çıkartıp ya da kendi içinizde not alıp, kendi içinizde kendi alışkanlıklarınızı, yeni alışkanlıklarınızı, eskileri neyse hepsini ekleyip, e, bunları kendi gözünüzün önüne koyup, e, buradan ilerleyebilirsiniz. Nasıl çalışmayı seviyorsanız. Ben renkli kalemlerle yazarak çalışmayı çok seviyorum. En çok onun etkisi var. E, başka danışanlarım ve başka bazı kişiler, kendi koçlarım, işte, e, bazı kişiler, e, internetten ya da işte, e, telefondan aplikasyonlar indirerek alışkanlıklar ya da işte Pomodoro tekniği ya da başka bir sürü alışkanlık aplikasyonları var. E, bunlar üzerine çalışabiliyorlar. E, ben onu nedense yapamadım. Siz hangisini yapabiliyorsanız, illa işte internetten indirmelisiniz, illa yazarak yapmalısınız, illa ben renkli kalemlerle yapıyorum siz de yapmalısınız diye bir şey yok. Bunu, bu bizim yolumuz tamamen. E, burası bizim yolumuz. E, ve bunun dışında size aynı zamanda bir, e, ödev de veriyorum. Bugüne kadar, yani bir gözlemlemenizi istiyorum kendinizde. Bugüne kadar, e, size yaramayan, hiç işinize yaramamış olan bugüne kadar ya da böyle sadece işte sınavlarda zoraki işinize yarayan, e, ama bırakamadığınız ama aynı zamanda sevmediğiniz alışkanlıklar ya da, e, tavırlarınız neler? Bunlar her şey olabilir. Yani birine kızmak, öfkelenmek, e, öfkelenmek istemiyorsunuzdur aslında ama kızmak, öfkelenmek olabilir. Bir şey almak istemiyorsunuzdur, onu almak olabilir. Bir yere gitmek istemiyorsunuzdur, gitmek olabilir. Ya da sürekli yaptığınız, hani iş yerinizde, evinizde yaptığınız, yapmak zorunda olduğunuz şeyler, işte temizlikten tutun, buna her şey yazabilirsiniz. Ee, biraz içinizi dökmek aslında neyi istemediğinizi, bugüne kadar hangi alışkanlıkları yapmak istemediğinizi ama gene de zoraki yaptığınızı ve yapmak zorunda olduğunuzu yazarsanız, ay ben bunları yapmak istemiyormuşum ama ya şunu da yapmak istiyormuşum ya, hani bu da benim içimde kalmış diye o kendiliğinden içinden, içeriden doğacak olan bir şey olacak. O yüzden çok önemli. Ee, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.